Hayal gücü uygulamayla servetler getiriyor. Fikirler bütün servetlerin başlangıcıdır. Düşünceler hayal gücünün ürünleridir. Büyük servetler kazandıran ve iyi bilinen birkaç fikri inceleyelim. Bu hikayelerin zenginliğin elde edilmesinde hayal gücünün kullanıldığı yöntemle ilgili kesin bilgiler taşıyacağını ümit ediyoruz. elli yıl önce yaşlı bir kasaba doktoru kasabaya geldi, atını bağladı, eczaneye arka kapıdan sessizce süzülüp genç tezgahtarla pazarlığa girişti. Doktor ve tezgahtar ilaç tezgahının arkasında bir saatten uzun bir süre konuştular. Sonra doktor çıktı. At arabasına gidip geniş, eski tip geniş bir kazan ve kazanın içindekilerin karıştırılmasında kullanılan büyük tahta bir kaşık getirip dükkanın arka tarafına koydu. Tezgahtar kazanı inceledi, cebine uzanıp bir tomar para çıkardı, doktora uzattı. Tomarda tam olarak beş yüz dolar vardı, tezgahtarın bütün birikmiş parası. Doktor üzerinde gizli formülün yazılı olduğu bir kağıt parçası uzattı. Kağıtta yazılı olan şey son derece değerliydi ama doktor için değil. Bu sihirli sözcükler kazanı kaynatmak için gerekliydi. Ama ne doktor ne de genç tezgahtar bu kazandan ne kadar muhteşem servetlerin çıkacağından habersizdi. Doktor o ıvır zıvırı beş yüz dolara sattığı için memnundu. Tezgahtar bütün birikimini sadece bir parça kağıt ve bir kazana yatırarak büyük bir risk alıyordu. Yatırımının gün gelip Alaaddin'in sihirli lambasını geride bırakacak şekilde altınla dolup taşacağı aklına bile gelmezdi. Tezgahtarın gerçekte satın aldığı şey bir fikirdi. Eski kazan, tahta kaşık ve kağıdın üzerindeki sözcükler rastlantısaldı. Kazanın yeni sahibi talimatlara doktorun hakkında hiçbir şey bilmediği sırrı ekleyince kazanın garip performansı ortaya çıkmaya başladı.
Genç adamın gizli mesaja kazanın altınla dolup taşmasını sağlayacak ne eklediğini bulup bulamayacağınıza bir bakın. Hayal ürünü hikayelerden daha garip ama gerçek bir hikaye var karşınızda. Bir fikir şeklinde başlayan gerçekler. Bu fikrin ürettiği büyük altın servetine bir bakalım. Bu fikir kazanın içindekileri milyonlarca insana dağıtan dünyanın her yerindeki kadın ve erkeklere hala büyük servetler kazandırmaktadır. Eski kazan dünyanın en büyük şeker tüketicilerinden biridir. Dolayısıyla şeker pancarı üretiminde, şekerin rafine edilip pazarlanmasında çalışan binlerce kadın ve erkeğe iş sağlamaktadır. Eski kazan yılda milyonlarca cam şişe tüketerek çok sayıda cam işçisine iş sağlamaktadır. Eski kazan dünya çapında katip, stenograf, reklamcı ve reklam metin yazarı ordusuna iş sağlamaktadır. Ürünü tanıtan, muhteşem filmleri yaratan çok sayıda sanatçıya ün ve servet kazandırmıştır. Eski kazan, küçük güneyli kasabasını güneyin başkenti haline getirmiştir. Şu anda kentteki her iş ve hemen hemen her insan eski kazandan doğrudan ya da dolaylı olarak yarar görmektedir. Bu fikrin etkisinden dünyadaki bütün uygar toplumlar yararlanmakta, dokunana sürekli bir altın akışı sağlamaktadır. Kazandan gelen servet, güneyin en ileri gelen üniversitelerinden birinin yapımına ve yaşamasına katkıda bulunmuştur. Burada binlerce genç insan başarı için gerekli olan eğitimi almaktadır. Eğer o eski pirinç kazanın içindeki ürün konuşabilseydi, her dilde heyecanlı macera hikayeleri anlatabilirdi. Aşk maceraları, iş maceraları, gündelik olarak ondan etkilenen profesyonel kadın ve erkeklerin maceraları. Yazar bu maceralardan en az birinden emin. Çünkü kendisi bu maceranın bir parçasını oluşturuyor. Bu macera tezgahtarın kazanı satın alışından çok kısa bir süre sonra başlıyordu. Yazar karısıyla o sırada tanışmıştı ve ona kazandan ilk söz eden bu kadındı. Yazar kadına iyi ve kötü günlerde kendisini kabul etmesini teklif ettiğinde kazanın ürününü içiyorlardı.
Kim olursanız olun, nerede yaşarsanız yaşayın, ne işle uğraşırsanız uğraşın, gelecekte ne zaman Coca-Cola sözcüklerini görürseniz, onun büyük zenginlik ve nüfus imparatorluğunun sadece tek bir fikirden ortaya çıktığını ve eczane kalfası Asa Candler'ın gizli formüle karıştırdığı esrarengiz harcının hayal gücü olduğunu hatırlayın. Durup bir an için bunu düşünün. Ayrıca bu kitapta tarif edilen zenginliğe giden basamakların Coca-Cola'nın her şehre, kasabaya, köye ve dünyanın öte ucuna taşındığı aracılar olduğunu ve yaratabileceğiniz Coca-Cola kadar sağlam ve değerli her türlü fikrin, dünya çapındaki susuzluk gidericinin rekorunu tekrarlayabileceğini de unutmayın.